Herkese merhaba ve yeni serimiz. Çok boktan.
Outlast.
Evet beyler.
Efe'nin en çok korktuğu şey ama benim korkmadığım şey. Acaba korkacağım mı?
Göreceğiz. Beyler burada devam et diyor. Benim götüm yemedi oynamaya. O yüzden birazcık baktım ama hiç oynamadım.
İlk kim oynasın?
Kanka normalde oynayalım.
Delilik yap, delilik yap Efe.
Oho yaparım ben o dediğini.
<laughs> Korktun mu lan?
Evet.
Ya git.
Al sen oku. Vallahi ben çok yemem ya. Ya da ikimiz de okumayalım. Boş ver.
Devam et dedi.
Beyler siz durdurursunuz okursunuz. Çek lan şu elini. Zaten kamera şey. Kanka <laughs> hareket mi çektin?
<laughs> Hayır, öyle yaptım.
Hareket çektiysen sansür yaparım. Kanka ben korkuyorum. Acaba sen mi başlasan?
Yavaş şimdi. Nasıl kapı açılıyor oğlum, ben oyunu...
İlk ben geçerim. Tamam ben mi başlayayım o zaman? Beyler ben çok korkuyorum.
Oğlum kamera beni çekmeyecek galiba. Oğlum kamera şey bok gibi yerde.
Oğlum çekiyor işte.
Baksana oğlum, kabloyu ben elim oynayamam ki.
Gelip dur lan.
Kanka önümüze.
Kanka birbirimizi korkutmak yok ha. Kanka bu ne ya, bu kadar saçma oyun mu olur, sikeceğim oyunu. İstersen sen başla ya.
Ben başlasın.
Al sen başla. Al al.
Nasıl kapı nasıl açılıyor daha onu bilmiyorum ben.
Oğlum kendi kendine açılır işte. Ben korkuyorum. O yüzden ilk Yunus başlasın istiyorum. Beyler yani korkudan değil. Kanka birbirimizi korkutacağız.
Kapı nasıl açılıyor?
Kanka kapı kendiliğinden açılıyor.
Emin misin? Tuşa basıyorsun.
İşte o malikane.
Göt korkusu kanka şaka yaptım ya.
Kanka kameranın kablosuna dokunursan sıçarız.
Harbi sıçarız.
Beyler şu anda sesini fullesek mi diye düşünüyorum ama.
Silo.
Aa bak çıkıyor şeyler.
Durma sakın inme gerizekalı.
Kanka şeydekileri al.
Kuş beyni niye oğlum ıssız yerde iniyor. Aa dosyalara bak.
Kuş beyinli adam ya.
Kuş beyni.
Okuma boş ver ya.
Okusak mı?
Yok lan ne okuyacağız.
Oğlum ama belki önemli şey var. Flash nasıl açılıyor flash?
Flash. Flash bilmiyorum.
İlk defa görüyorum.
Kanka oyun sana öğretiyor zaten. Sağ tıkla.
Bu tamam. Aha. Lan.
Hadi in arabadan. Kanka şeye girmene gerek yok, dümdüz ilerle. İstersen çıkabilirsin. Bir çıksana bir denesene bir kanka.
Tab notlar.
Dokümanlar.
N C W.
Ben buradaki ayarları biliyorum beyler. Daha önce bakmıştım. Yunus'a rezil olmama. Kanka bir arkana baksana. Bak kapı kapandı. <laughs>
Hangi şerefsiz kapattı?
Orospu çocuğu kapattı. Hadi oğlum. Oynama şu kamerayla bak, şarjı bitecek.
Oğlum flash. Flash flash.
Flash'a sokayım.
Oğlum ben çok korktum ya. Beyler yani ben korkmaktan şey değilim yani. Bu kanka bana ne ya? Çok da umurumda. Sol fare tuşuna kapıları çabuk açmayın. Aha açtı çocuk. Kameramı kaldırmak için. Kanka ben korkmaya başladım. Oğlum şu malikaneye ne giriyorsun? Hangi mal girer ki? Oha ya. Dur kanka yazı yok, yazı yok o. Solda bak. Solun neresi olduğunu sen biliyorsun değil mi?
Hayır. Burada mı?
Yok la. Solda solda malikanenin adı.
Ya. Multi Family Conversation.
Beyler İngilizce sıfır çocuğu. Aha kapı kilitli, sıçtım.
Diğer tarafa bakalım. Abi arkamda mısın? Abi ben korkuyorum.
Abi gelme. Oğlum dışarıda sanki çok olacak ya.
Dışarıda vardır.
Oğlum vardır da.
Abi ben bunun videolarını çok izledim ama nereden?
Ana kanka orada bir şey gördüm.
Ben girmiyorum kanka.
Kanka hadi yapabilirsin.
Ben yapabilirim.
Ben yapamayacağım çünkü.
Dur bakayım, kapıyı açabiliyor muyuz? Yok bence.
Yok lan nasıl açacağım? Ana.
Kaydediliyor.
Oğlum kaydedildiği yerde bunun bir iş vardı. Aha. Başlamaya hazır mısın kanka? Kanka buraları çekme ama kameranın şarjı bitecek. Ah siktir. Ben acayip korkuyorum.
Çünkü sen biliyorsun.
Sus lan sen de korkuyorsun.
Burada bir şey çıkacak ama biliyorum. Burak oyunda çok izledim.
Nereden biliyorsun?
Anladın mı?
Anladım kankacığım. Kulaklarımı da tıkıyorum hatta. Galiba öleceğim kanka ben korkudan.
<laughs>
Kanka ben neden bu oyunu indirdim ki? Sıçıyorum şu anda. Oğlum hadi ya oynayacaksın oyunu şu.
Şu cam.
Bunu amına koyayım. Kanka şeyi aç, şeyi aç, şeyi. Orada bir şey mi var lan? Bu ne amına koyayım? Oo, burada kesin bir şey çıkar. Kanka önünde birdenbire yaratık çıkmıyor galiba Outlast'ta.
Kovalıyor seni. Oğlum ben oynayamam.
Oğlum oynarsın hadi. O ne? Kanka o ne?
Ben ne bileyim.
Ay, her neyse ben korkmam. Hani korkmuyordun kanka?
Oğlum oyunu görünce yani.
Hadi. Kanka kameranın şeyini harcıyorsun. Hep zarar, hep ziyan. Orada bir şey yok la. Oğlum çok korkuyorum ben. Bak bak orada kan izleri var. Çek buraları ustam çek. Ustam çek çek çek. Çek hocam. Beyler Yunus daha önce 1000 kere bitirmiş bu işi şaka.
Ha?
Daha önce hiç oynamadı çocuk. Ben de oynamadım.
Ne?
Ana! Ha, ödüm koptu lan. Oğlum şöyle şeyler. <laughs> Tamam. Ödüm kopuyor zaten, yapma şöyle şeyler.
Ne yapacağız oğlum, ben onu bilmiyorum.
Oğlum kapa şu kamerayı bak. Ziyan, boş yere ziyan, çık lan o.
Oğlum az önce bir şey çıkmış. Sol fare tuşu dedi. Aha, ha bak pil buldum.
Bu mu? Aha hele şükür.
Bir bakalım ne kadar şarjı var, varmış daha be.
Kanka. Kanka hadi çık, şimdi bir şey çıkacak.
3 tane pilimiz var.
Hadi kanka oralarda bir şey yoktur ya.
Şu camdan bakalım.
Kanka bak video uzuyor hadi. Zaten senin kanalına da atacağız.
Uzasın. Yemin et.
Tabii de oğlum.
Tamam. Yok boş iş.
Oğlum yok, yok. Oğlum ben bir de bunu montajlıyorum. Ben al kanka orada bir şey var. Yokmuş lan, sandalyeymiş o. Deliler oturuyor orada. Deli köpekler. Şaka yaptım. Kanka ilk önce bir okusan onu.
Nasıldı neyden değil mi?
C olabilir. Aha.
Bu yere bakınca kendimi rahatsız hissettim.
Monte Masif Akıl Hastanesi.
Montemasif akıl hastanesi sen oku.
Bu yere bakınca kendimi rahatsız hissettim. Monte Masif Akıl Hastanesi. Hükümet gizlilik skandalından dolayı 19... Ana. Beyler şu anda bizi göremiyor olabilirsiniz. Boş verin her neyse. 1971 yılında kapatılmıştı. Fakat sonrasında hayır kurumu kisvesi altında 2009 yılında ben bunu okumadım. Murkoff psikiyatrik sistemleri tarafından yeni açıldı.
Oğlum biraz da sen oyna.
Cep telefonu şebekesi bir mil geride aniden kesildi. Büyük bir ihtimalle bir sinyal bozuşu şebekeyi kesiyor olmalı. Murkoff şirketi hayır kurumu maskesiyle bazı kayıtları gizliyor. Fakat bunu bir daha Amerikan topraklarında yapamayacak. Onları bu yerden çıkarın, her neyse çok büyük bir şey olmalı. Ya buraya tabii ki de ben sansür koymayacağım.
Nihayet bu piçler son admini atmış.
Son adı. Beyler oyunun başında da var aslında küfür. Hadi kanka devam.
Kanka biraz sen oyna oğlum.
Kanka
Ben çok oynadım.
karşına kötü bir yaratık çıkana kadar ben oynamayacağım.
Tamam hadi bebe.
Ben de oğlum karşına bir yaratık çıksın oynarım.
Oo, taktikleri anladım.
Hadi sağ tıkla da şu kamerayı harcıyorsun bak. Sırf zararı ziyan.
Ay.
Korkuyor. Kanka bizim adamın ellerine bir baksana.
Tövbe.
Çarpılmış. <laughs> Kanka bırak şu adamın kapısı.
Baba.
Kanka.
Orada bir şey vardı gördüm bak.
Oğlum bug oluyor işte be. Bak.
Oha kanka böyle bakalım neler var.
F3A gibi Minecraft'ta. Kanka solda bir şey var.
Ha.
De ben dedim. Abi kapıyı kapat.
Kim var lan?
Abi yapma abi.
Kim var lan orada?
Aa kapıyı kilitledi.
Kapıyı kıracağım.
Kapıyı kilitledi. Kapıyı kilitledi.
Hangi şey
Arkandakine git.
Burayı biliyorum, direkt kapa kardeşim.
Allah. Korkuyorum lan.
Kanka ben burayı biliyorum.
Ben.
Burak oyunda daha çok izlerim. Buraya birisi gelecek. Hiçbir şey yapmadan götü gibi kaçtım. Kanka çok korkuyorum.
Kanka galiba ben de burası.
Bak.
Ananı sikeyim.
Dedim lan. Bir şey.
Sıra bende değil mi?
Evet, elime koy.
Ama kanka az siktir ya.
<laughs> Aa, neyse şöyle çek işte.
Ay.
Gözüküyordur.
Kanka dümdüz ilerleyeceğiz galiba.
Evet, hayır hayır. Şey.
Kanka flash'ı neyle açıyoruz?
F.
F.
F'den de kapatıyorsun zaten, biliyorsun. Şarj harcama kanka. Kanka dur, burada da birisi çıkacak.
Aynen biliyorum.
Orada.
Te gördüm hatta te.
Kanka. Bak oradan döneceksin, orada şey yapıyor. Arkadan seni tutacak şuradan gelirken.
Nasıl?
Sen ilerle sadece.
Buradan mı beni tutacak orospu? Kanka bari söyleme.
Şuradan ilerle. Oğlum yanlış yer.
Girmeyeceğim ben, girmiyorum.
Girmelisin kanka.
Kanka kim beni tutacak söyle öyle gireyim.
Kanka hayır burada değil.
He. Hadi sen de sıra.
Hayır oğlum ya. Allah en korkunç yeri bana çıkacak ya.
Hadi.
Adam beni aşağı atacak biliyorum.
Banana, banana.
Bak. Bak bu konuşacak şimdi.
Bu ne lan? Kanka bu konuşuyordu.
Aynen biliyorum. Sen korkma.
Biz öldürdük.
Sen
Bu ne lan?
Sen kurtuldun.
Kanka kameranın şarjı bitiyor. Pil tak şuna.
Taktım.
He tamam.
Öl geber.
Pislik.
O zaman niye biz önceden gelmiyoruz? Kapıya tabela koyuyoruz.
Olmadı git sen ya hadi. Korktum.
Ya oğlum ben oynayamam ki, tuvaletim var.
Aha eminim eminim.
Yemin ederim.
Ben korkuyorum hatta gözlerimi kapatacağım. Bana bana döndü sıramı. Ben bakıyorum şu anda bak.
Oynayacağım. Diş yere kadar. Diş. Görüşürüz.
Düşmeyeceğini biliyorsun değil mi?
Oğlum var ya ben kovalamalarda pek iyi oynayamam aslında. Ne haber kardeş, iyi misin be ya? Oo kafan kopmuş. Kardeşim geçmiş olsun.
Olmaz. Oğlum senin kardeşin yok mu?
Sen iyi misin be ya?
Oğlum nasıl iyi olacak ama ki? Adam hem zombi. Oğlum hadi ilerle ya.
Sen biliyorsun bu oyunu, biliyorum ben seni.
Pek fazla bilmiyorum ki. Buradan gittik ama bir yere çıkıyoruz.
Kanka buradaki camı kıracaksın herhalde.
Sen mal mısın?
Oğlum bana ne bu ya? Oğlum bak yapıyor çocuk.
Oha anladım.
Kanka herhalde oradaki yerden kapı var. Burada bir daha korkunç şey çıkmaz ya. Beyler Yunus beni uyaracak korkunç bir şey çıktığında çıkarsa. Oğlum orası labirent gibi işte, sağa döneceğim. O amcayı yalnız güzel oturtmuşlar. O ne? Kanka geriye giderse orada seni yutacak o. Ben de koşuyorum.
Little pig.
Ananı sikeyim. Oha!
Oo!
Ben hiç korkmadım lan ondan.
Güzel keltoş oynayacak kanka bana çıktı.
Oğlum o ne lan?
Keltoş gelecek şimdi. Keltoş konuşacak.
Oğlum yarabbim ya.
Keltoş ne yapıyorsun keltoş?
Abi ne haber abi? Abi saygılar abi, ben sana bir şey yaptım. Abi benim adım Ez, bu mesaj. <laughs>
Çocuk konuşmayı unuttu.
Abi yapma abi. Abi acımadı abi. Abi korkuyorum abi.
I see. Merciful God, you have sent me an apostle.
Abi sen kimsin bu arada? Sen beni yeterince tanıdın, sen kimsin?
Guard your life, son. You have a calling.
Kanka şu anda ne zamandır video çekmiyormuş.
Keltoş köpek.
Şeye bak yeşil.
Kim?
<laughs> Şaka. Sen Minecraft videosu çekelim mi? Bir ara dedim adam mı acaba nefes alıyor? Bir tane adam var kafasını duvara vuruyor gerizekalı.
Yeni görev akıl hastanesinden kaç, ana kapıları açmak için. Oğlum bu kadar mı?
Ana kapıları açmak için K kart bulacağım. Aa, asansörü açmak için. Üstüne atlayacak.
Kardeş. Bok atlayacak senin üstüne.
Şaka yaptım.
Senin üstüne atlasın orası.
Oku. Ne?
Ne?
Ekran. Yok o zaman.
O zaman J, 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 J.
K.
Aynen. Haciz emri.
İki tane almışız. İlk baş bunu oku bakayım.
Sen oku bana ne ya?
Ya bunu boş ver hatta bu saçma. Geri de. İkinci yok. Haciz emri.
Al sen oku. Geçen sefer ben okudum.
Oha mı kanka niye hep benim?
Ay.
Orada Sokak Birleşmiş Milletler Ofisi Haciz Emri Vaka numarası 294.
Aa bunu kanıyor.
Arkadaşlar bu numarayı arayın.
Ne?
Bak numarası buymuş.
Bu numarayı arayacağım. Bütün dünyaya şikayet edeceğim.
Haciz hakkı.
Haciz.
Note. Ması.
Oğlum siktir git ya buraya. Kanka şu ana kadar kaç kere korktuk?
Ben hiç korkmadım.
He.
Ben hiç korkmadım. Ama çünkü ben bunu çok izledim.
Buralarını biliyor musun?
K kart bulacağım ya. Asansör için K kart bulacağım.
Kanka bunu bulurken bizim karşımıza bir şey çıkacak mı?
Evet. Bir sürü şey hatta. Aşağı ineceğim.
Oğlum korkuyor. Ya inmiyorum, inmiyorum.
Zaten kapısı kapalı sonra boş.
Kim yaptıysa bu oyunu artık amına koyayım bu oyunu. Buraya girsek ne olur acaba?
Işığı açsana.
Oo kanka burada deliler internet kafe. Bak Minecraft açmışlar. Tamam. Bak görüyorsun değil mi? Oğlum size göre değil ki Minecraft. Siz değilsiniz. Bu ne lan? Sandalyeymiş.
Ben sana biraz gold şey.
Kanka biliyorsun değil mi? Biliyorsun ama biliyorsun. Kanka buradan birisi kaçmış.
Aşağıda kapı kapalı.
İnsan çıkar mı bize?
Kapı kapalı, boşuna gitme.
Tamam oğlum bana bana.
Kapıyı açmayın.
Buradan mı gideceğiz? Kanka söyle lütfen.
Bilmiyorum ki ben de fazla.
Ananı sikeyim ne oluyor? Oh!
Koş lan, hızlı bir koş.
Neden ki?
Senin önüne korkunç bir şey çıktı ya. Önüne korkunç bir şey çıktı.
Aa, hadi buyur. Bana oğlum bana oynamıyor. <laughs> Oyun güzel aslında ya. Ama korkunç. Bunu biz seçmedik neden? Lan kim konuşuyor? Oha!
Selamünaleyküm gençlik, üstünde zıplamak istiyorum. Lan!
Şimdi karşına bir şey çıkacak, sikecek seni. Kanka kameranın şarjı bitiyor. Kapa şu kamerayı.
Boş ver. Kapat. Bu oku.
Ah siktir ya. Sayın Bey al kanka bak. Bunu öyle ezberle tamam kanka. Bunu şikayet edeceğim. Beyler oradaki maili şikayet edeceğim. Kesinlikle. Tüm rapor beklemeden Murkov Sürüyor'dım. Oğlum ben bunu okumam ya. Ben okumayacağım bana.
Hadi be oğlum.
Oğlum ne okuyacağım ben bunu ya? Üf, gereksiz gereksiz şeyler oyuna devam et.
Görev yazıyor yalnız.
B, na, na. Ben görevin yerine gibi sadece bakmak istiyorum. Bir malikanede, pardon malikane diyorum. Bir deliler hastanesinde ne kadar olur?
Bir tane pilimiz kaldı.
Evet, tamam. Kanka fazla kullanma kamerayı. İdareli kullan.
Zaten buralarda kullanacak bir şey yok.
Kanka sen yine iyisin. Biz sadece bugünlük oynuyoruz. Biz yarın Mehmet Yusuf'larla oynayacağız.
Ya neden? Ben de geleyim yani.
Yeah.
Lan keşke altına girebilseydim. Abi acı bana. Kanka bu oyunda daha yatakların altına gireceğiz. Sen bilmiyorsun.
Biliyorum biraz. Ne oldu lan?
Birisi geliyor.
Kanka perde sallanıyor. En çok korktuğum şeylerden. Kanka kapa şu kamerayı bak. Hadi hadi çık çık.
Dur be. Dur be.
Kurtulursun lan.
Kanka oyuna fazla dalmamaya çalışıyorum. La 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 la. Kesin burada bir şey çıkacak.
İşte mutlu bebekler, mutlu efeler. <laughs>
Şu anda anca buna gidebiliyorum. Kanka onlar nasıl kapıyı kilitleyebiliyor?
Aha. Bak kart.
Hadi hadi. Başka yere git.
Kapıyı kırarım. Camı kırarım. Çaktırma.
Oğlum o tuvalette bir şey çıkar anlamıyorum. Ödüm koptu lan ya.
<laughs>
Oğlum tuvalette ne yapıyorlar lan bunlar? Sıçıyorlar mı? Oğlum nasıl sıçıyorsunuz lan? Baksana boka bak ama. Bokun içinde yarım kilo sıçmışlar oraya.
Kardeşim. İlk defa böyle bir şey yaptım.
Kardeşim.
Çıkabiliyor muyum? Lan bu video değil mi kanka? Benim kanala da koyacağız.
Aynen koyacağız. Emre Gaming'e de burada, pardon Elemental Gaming'e de buradan selamlar.
Emre Gaming diyor size bak.
Oğlum sen hala Emre Gaming introsunu kullanmıyor musun? Emrecan sana intro yapmadı mı?
Evet. Yo artık video çekemediğim için tabi. Ay ben senin.
Hay ben senin gibi oyun.
Kardeşim internet kafede Point Blank varsa oynayalım yani, sıkıntı olmaz.
Oğlum ya. Üf. İnternet kafelerinde GTA 5 yok. Ha GTA 5 var.
Geldi.
Kanka bizim buradan çıkma amacımız değil mi?
Oo benim önüme o adam çıkmıştı tuvaletteki. Daha sıra sende lan.
Kanka o yaşamıyordu bana ne, o yaşamıyordu.
Korkunçtu. O zaman kanka hep sıra değiştiriyoruz.
Kanka o yaşamıyordu bana ne?
Bak çünkü burada da bir şey. <gasps> Bak bak kanka. Aha tam adamın üstüne durmuşum lan. Zıplayayım bakayım adamı.
Zıpla.
Oy, abi ne yapıyorsun? Abi gel.
Oğlum böyle zıplayacağım işte.
Hayır abi gel yanlarında öpeyim. Adamın kafası kopmuş ya. Neyini öpecek?
Oğlum hadi bak oynamamak için bahane uydurup bir şey görmemiştim. Ne oldu lan öyle? Oyunu, bütün oyunları sen bug'a sokabiliyorsun. Bu ne lan? Bu neydi lan?
What the fuck?
What the fuck? Yukarı doğru yap. Çok eğlenceliymiş. Oğlum orada bir şey çıkacak. Sen orayı Joker kullandın kesin. Orayı çek hocam.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi burası.
Kanka artık bölümün sonuna mı gelsek? Yeteri kadar korktuk çünkü.
Şşş, tabii kötü oynamak için ne yapıyor?
Oğlum kim böyle bir oyun oynamak ister?
Ben.
Beyler Outlast bir daha gelmeyecek, haberiniz olsun.
Tamam kanka hadi burada videoyu bitirelim.
Yok ya.
Hadi kanka.
Tamam.
Benim de canım sıkıldı.
Yarın da oynayacağız çünkü. Videoyu bitiriyorum ben. Evet arkadaşlar, Emre Gaming'ten ve Efe Gaming'ten bugün... Ay pardon. Hadi sen söyle bakalım.
Elemental Gaming ve Efe Gaming videosuna bugünlük bu kadar. Daha çok gelmesini istiyorsanız like, istiyorsanız dislike atın. Kendinize bakın.
Dislike atın ha.
Bye bye.